Bugün sizi odamla tanıştıracağım. Şimdi odamdayım. Ve size bugün odamı göstermeye karar verdim. Bak şu en sevdiğim yastığım benim. Yastığım. Görüyor musunuz? <laughs> Üzerinde S şeklinde bir ejderha var. Benim adım S ile mi başlıyor bilmem ama Semici. <laughs> Neyse. Bu arada beni takip etmeyi de unutmayın ha. Bak. Bakın şu defterim. Şöyle açayım. Şu ters tarafından açıyorum. Bak bunu ben çizdim. Nasıl? Şuralarda kardeşim karaladı şurayı. Şu resim de çok güzel oldu bu arada. Nasıl? Neyse yorumlarda yazarsınız. Mesela şunu görüp saçma da diyebilirsiniz. Ha bakın bende Brawl Stars'ın şey Uno versiyonu var. <laughs> Ya çok garip değil mi? Bir keresinde Uno işbirliği de vardı oyunda değil mi? Brawl Stars'ın Uno versiyonu. Dur. Şu stres çarkını hatırlayanlar var mı? Aga be. Dükkanda satılmıyordu ama bir tane şeyin içinden çıktı. Şunu hatırladınız mı? Aga be. Aga be. Ben çok oynardık ya. Lan dur dur bu değil bu. Tamam. Aga be çok oynardık be bunlarla. Özellikle ben çok oynardım bunlarla ya. Sürekli T R T Çocuk'ta izlerdim ben bunları. Harika kanatlar. Şunu biliyor musunuz siz şunu? <laughs> Bu da harika kanatlardan bu arada. Adını bilmiyorum. Kore versiyonunda bu arada. <laughs> Çin'den sipariş ettim. <laughs> Tamam. Şurada da Pokemon çakma Pikachu Funko'su var. Çakma bak bu arada, gerçek değil. Kutuyu alıyorum. Bu arada çakma, üzerinde Funko bile yazmıyor. Üzerine eşin resmini de koymuşlar ama. Bir de şunun kafasına bak. Şunun ağzını şunun ağzını Huggy Wuggy'ye benzeten tek kişi ben miyim? Neyse. Şimdi şu da dünya haritam. Bak. Çin'i karalamışım bak. Çin'de şurada. Valla şunu çok severdim ben ya şunu. En sevdiğim kitaptı ben üç yaşındayken. on dokuz liraymış hatta. Çok ucuzmuş. Şu da benim animeden olmayan mangam. <laughs> Mango değil, manga. <laughs> Ya neyse, odam biraz dağınık olabilir. Şurada yatağım. Çok seviyorum yatağımı. Uyuyorum çünkü. Neyse şimdi bir de dolabımın içini göstereyim. Bakın şurada cengalarım var. Bunları oynamayı çok seviyorum. Hatta anneannemin bunda bombalı versiyonu bile vardı.
Bak şu normalde altı olacaktı ama bir tanesi eksik. Neyse şöyle bakıyorum. Şurada da çakma Uno'm var. Üzerinde Duo yazıyor. Duo'yu aranızda tanıyanlar var mı? Hani şu yeşil bir tane baykuş vardı ya, Duolingo'nun simgesiydi. Bu arada Duolingo oynuyorsunuz mu? Oynuyorsanız seriniz kaç gün yorumlara yazar mısınız? Neyse. Ben coğrafya sever birisi olduğum için şurada atlasım var. Hatta sınıf defteri var ya, ona benzer bir atlasım daha var. Ah işte burada. Şunu iki aydır kullanmıyorum he. Şöyle açalım bir bakalım. Görüyor musunuz? Şöyle Avrupa'nın haritası. Şunları bir rafa kaldırayım. Şurada benim ilk aklım. Şurada benim ilk atlasım. Dördüncü sınıfa giderken kullanıyordum ben bunu. Ekran bulanıklaştı mı bana mı öyle geliyor? Oh tamam. Ekran bulanıklaştı sanıyordum. Bak. Bu benim defterim. Adım biraz garip gelebilir ama neyse. O zaman ben dördüncü sınıftaydım. G şubesine gidiyordum. Atlas yazıyor bir de üstünde. <laughs> Ya zaten üstünde Atlas olduğu yazıyor. Niye oraya Atlas yazasınız ki? Bir de hiç Atlas'tan konu işlemiyorduk. Bir keresinde din kültürü dersinde şey, hoca sormuştu. Bir tane marka vardı ya, Eti diye. Onunla bir ülke vardı. Etiyopya'ydı galiba. Neyse. Şurada da ben ne bileyim Xiaomi pardon. Ne bileyim ben işte görme yeteneğim biraz azmış. O yüzden görsel algılama alıştırması diye bir tane kitap almışlar bana. Şu da gözlüğüm. Gözlüklü halimi <laughs> görmek ister misiniz? Görmek istemezsiniz. Neyse. Bak şu benim en sevdiğim kalemim. Şunun ucunda beraber, hatta ben şunun ucuyla beraber şu resmi çizmiştim. Videonun ikinci dakikasında da gösterdim ejderha resmini. Birinci dakikasında mıydı ya? Şu da şey kalem silgi. Aga be çok güzel. Şurada Brookhaven yazıyor ya. Brookhaven'ı çok oynardık ya Roblox'ta. Roblox'un açılmasını isteyenler videoyu beğensin bu arada. Sayımızı bilelim.
Şu kitabı da ben bir ikinci sınıfta okuyormuşum. Kervanbaşı Kahire. Kahire Mısır'ın başkentiydi bu arada, değil mi? Alice Harikalar Ülkesi'nde. Şu da Brawl Stars'ta Uno var ya, onun kutusu. Kutu parçalanmıştı, bir keresinde misafirliğe gitmiştik, oyun, oynamıştık kuzenimle. Bir tane üç yaşında çocuğu vardı, pardon kardeşi vardı kuzenimin. O parçaladı kutusunu. Ben de bu yüzden kutusu olmadan kullanıyorum. Şu da kulaklığım bak. Kulaklık. Kulaklığı videonun başında göstermiş miydim bu arada? Bak bir de şunun ucu kırılmış. Kim kırdıysa kardeşim kırmıştır net. Neyse, şu da benim bilgisayarım. Yani bilgisayar derken bilgileri sayıyor mu? Bilgi bir, bilgi iki, bilgi üç, bilgi dört diye. <laughs> Yani. <laughs> Ya neyse. Şu da benim kağıtlarım. Bunlara boş zamanımda karalamalar falan yapıyorum. Bak şurada oldular bilir Nintendo Switch'im var bir de. Hepsi şurada da bir iki yüz lira filandı galiba. Çok ucuz yani hepsi burada da. Çin malı bu arada. <laughs> Çin'den getirtmedim. Hepsi buradan getirttim. Yani ucuz görünüyor olabilir ama bir üç günde falan size ulaşabiliyor. Diyebilecek bir şey yok. Başka ne göstersem? Şunlar da benim markerlarım. Şu da üçüncü sınıfta kullandığım sözlük. Bak bak. Bir de babam ayın üçünde şey Messi'nin boyama kitabını almıştı. Ben futbolcu değilim ama <laughs> futbol da sevmiyorum zaten. Ama neyse, ben Messi tuttuğum için. Neyse. Bu arada kaçıncı sınıfa gittiğinizi yorumlara yazar mısınız? Neyse. Vallahi şurada da resim defterimi koyduğum çantam var. Çok büyük olduğu için. Yani yemin ediyorum Rusya olsa yanında küçücük kalır. <coughs> Neyse. Odam bu kadardı arkadaşlar. Yani odamı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi bile unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.